Hikmet çek de sen, ben şu ayar, canlı yayın için ayar yapacağım.
Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin.
Sahneye davet etmek istiyorum.
Bilmiyorlar ki Hatay bir tarih şehri. Hatay yirmi yedi kültürün, on üç medeniyetin yaşadığı şehir. Hatay kırk beş yıl, kırk beş bin yıl öncesine kadar insanların ayak izini gördüğümüz şehir. Hatay ilk tarımın yapıldığı, aynı zamanda ilk buğdayın ehilleştirildiği şehir. Hatay ilk zeytinin sofrayla buluştuğu şehir. Hatay İpek yolunun Akdeniz'e açıldığı şehir. Hatay yüzyıllarca birçok medeniyete ev sahipliği yaparken aynı zamanda ticaretin merkezi olmuş. Kafkaslardan Mısır'a, Anadolu'dan Orta Doğu'ya, Orta Doğu'dan Kuzey Afrika'ya kadar çok önemli bir merkez olmuş ve ilklerin, enlerin şehri. Şunu bilmek lazım, Hatay aynı zamanda bir spor şehri. Hatay'ın büyükşehir'in on iki tane bakmış olduğu spor, e, e, kolu var. Bunlardan iki tanesi profesyonel. Hatay Büyükşehir Belediyesi uhdesinde on tanesi amatör.
Hepsi de Süper Lig'de. Yani Türkiye'de en çok branşın olduğu kulüp de biziz, en çok Süper Lig'de takımı olan kulüp de biziz. Trans Anatolia aracılığıyla sporla kültürü, sporla medeniyeti, sporla tarihi, aynı zamanda sporla turizmi birleştirmek için on altı tane şehirden geçecek. Tarihin başlangıcından Anadolu'daki vaha gibi doğan ve son yıllarda Avrupa'yı tat veren Eskişehir'e kadar on altı şehri gezeceğiz, iki bin beş yüz kilometre yapacağız. Bunu yaparken de tüm Anadolu'muzu tanıtırken bizi de unutmayacaklar. Ben bu nedenle bugün bu organizasyonu yapan organizasyon komitemize, Trans Anatolia Yönetim Kurulu Başkanına, yönetimine, organizasyondaki bütün arkadaşlarımıza, sponsorlarımıza ve yarışmacı arkadaşlarımıza hem teşekkür ediyorum, hem başarılar diliyorum. Kazasız belasız. Herkese başarılar diliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Herkese başarılar.
Ve bugün Trans Anatolia uluslararası ölçekte dünyanın birçok alanında takip edilen bu organizasyonun Hatay'da bulunması, buradan start alması.
Ve bu sıfatları korumak için de de bugünkü bu etkinliğinizi çok anlamlı buluyoruz. Teşekkür ediyorum öncelikle.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Hem size hem sponsorlarımıza.
Emeği geçenlere çok çok teşekkür ediyorum. Ve Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere organizasyonda bütün emeği geçenlere, diğer e, kurum, kurum ve kuruluşlara, e, sporculara de başarılar diliyorum. E, hepinizi tekrar e, yarışmacılara başarılar diliyorum.
Haydi bakalım, tekerine taş değmesin. Efendim. Evet. Yes. Haydi bakalım.
Takarız takarız.
Efendim. Başkanım.
Orhan abi.
Başkanım, kemerleri bağladık.
Etaba ilk ben mi giriyorum?
Kemerleri bağladık.
Etaba ilk ben mi giriyorum?
Ee, başlıyoruz.
Çift sıfır mı giriyorum?
İnşallah şampiyon olacağız.
Tamam.
Haydi bakalım, Allah yardımcınız olsun mu?
Bekliyorum.
Olsun olsun. Bütün arkadaşların yardımcısı olsun.
Peki efendim, hazırsanız biraz sonra startınızı vereceğim.
Hazırız.
Hazırız efendim. Üç, iki, bir ve start! Lütfü Savaş için.
Sol. Kırmızı tabelalı. Öbür araca yok, geçmeyeceğim.
Dışarıdan drone da çekiyorsun değil.
Sağ. Soldan içeri giriyoruz. Karşıya sağa doğru inecek yol. Bu rampayı biraz dikkatli iniyoruz. Aşağıda bir duralım burada. Selam.
Sayın Başkanım.
Çok zevkli bir yarıştı.